Kanton Fuarı olarak bilinen Çin İthalat ve İhracat Fuarı'nın yüz yirmi sekizinci oturumu on beş yirmi dört Ekim tarihleri arasında çevrim içi olarak düzenlenecek ve işletmelerin Covid on dokuzun etkilerinin ortasında deniz aşırı pazarları genişletmelerine yardımcı olacak.
关于主持人的一些屏幕按钮。
on altı kategorideki ürünlerin elli sergi alanında yer aldığı fuar etkinlikleri bugün çevrim içi olarak başladı. Yaklaşık yirmi beş bin yurt içi ve yurt dışından işletmenin katıldığı fuardaki sergi standı sayısı altmış bine ulaştı. Kanton Fuarı web sitesi ekibi daha kapsamlı hizmetler sunmak ve katılımcılara kolaylıklar sağlamak amacıyla kullanıcı kaydı, içerik yönetimi gibi arayüzlerden oluşan bir sistem geliştirdi.
这里特别需要介绍的是，本届将推出云对接新模式，采取数字化信息技术，在法国、乌克兰、阿联酋、坦桑尼亚四个国家开展云对接，为广交会品牌参展企业和境外专业的采购商群体搭建线上的沟通平台，助力企业开拓海外市场。
Şu ana kadar Çin Dış Ticaret Merkezi yetmiş altı ülke ve bölgede yüz otuz dört sanayi ve ticaret kuruluşuyla ortaklık kurdu. Kanton Fuarı bu temelde bulut imza faaliyetlerini sürdürmeye ve fuarın etkinliğini arttırmak için yurt dışından daha çok sayıda işletmeyle işbirliği yapmayı hedefliyor.